Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, PES iki bin on beş efsane olun çekiyoruz. Elche'yle mücadelemiz vardı. Ondan önce bir mücadelemiz vardı ancak ben o mücadeleyi geçtim çünkü maç günü kadrosu dışında bırakılmıştık. Onun için o mücadele yapmadım. Elche'nin forması güzelmiş. Onlar çıksın, biz de klasik formamızla çıkalım. İnşallah bu maç bir gol atarız.
I'm John Champion, and here alongside me in the commentary box is Jim Beglin.
Elche'yle ya Elche'de iyi oynayan tanıdığım pek bir yok.
Hi, John. It's brilliant to be here with this fantastic atmosphere. I think we're in for a treat.
Yani. Mosquera, Rodriguez, Rodriguez, Albasar, Mosquera, Adrian, Jonatas.
So let's get down to business. Adrian Gonzalez trying to keep it in the face of strong opposition pressure.
Jonatas Karaçay topu aldı. Karaçay. Ne yapıyor Karaçay? Hareket yapmaya çalıştım. Uf be, şekil pas.
Papakuli Diop.
Normalde çok kötü pastı ama abi o kadar hızlı atma.
Juanfran. Well intercepted, saw the danger and got to it.
Adrian. Corominas.
Defending in numbers here.
Corominas. Karaçay geldi.
Going forward.
Karaçay'ı da geçti. Corominas. Corominas'tan çok güzel bir pas. Jonatas'a. Jonatas! Direğin dibinden dışarıya.
Just off target.
Orada Corominas
Well, when he struck that, he must have thought it was going in.
çok kişiyi geçti.
Such are the margins of success and failure in this game.
üç dört kişiyi geçti.
That was so close. Well, that should set them on their way and get into a nice rhythm.
Pasla başladı kaleci.
The early signs are very encouraging now.
Abi keşke mevkimi değiştirseydim. Çok iyi olur.
Papakuli Diop.
Karaçay. Karaçay çok kötü bir şut.
And he hits it. He got it on target.
Evet Suarez. Kaleciden çok hatalı bir pas. Ancak Karaçay'a gelmedi o top. Yine de top Levente'de.
Good open start to this game.
Levente topu kaybetti. Şimdi Suarez. Farj. Farj Karaçay topu aldı. Karaçay'dan bir pas. Onunla bana atsın. Vur be. Gelişine yapıştır.
Maybe now. The first goal goes to Levante.
Mükemmel bir gol. Golümüzü attık.
Unbelievable.
Golümüzü attık. İki maçta iki gol. Ve gol sevincindeyiz.
A volley of true quality.
Look, volleys can be worked on and improvements can be made, but in the moment, it takes timing and balance to catch the perfect spot on the ball to produce brilliance like that.
Şekil bir gol sevincimiz. Orada ben gittim topu aldım. Bizim adama attım. Asist kim attı? Güzel goldü gerçekten de.
That is absolutely magnificent.
Ben aldım burada topu. Bizim adama attım. Numarası kaç bizim?
Evet, o da bana çok güzel bir pas attı. Defansın büyük hatası. Ben de gelişine yapıştırdım, güzel bir goldü. Bana pas atan kim? on yedi numara. Dur dur. Dur dur lan. Lan dur dur. Lan dur dur. Lan dur dur. Evet tamam şimdi. Şunu şöyle devam ettir. on yedi numara Ivan yok. on yedi numara kimdi? Dur dur. Bakın unuttum. X metre. X metre pasını attı. Ben de golümü attım. Güzel bir goldü. İki maçta iki gol.
They've got the opener in the early minutes.
Şimdi Mosquera. Rodriguez. Rodriguez. Paj. Albasar. Albasar. Geçti Aykut Karaca'ya. Şimdi Mosquera. Mosquera. Karaçay pres yapıyor. Şimdi Jonatas. Top kaybı Jonatas'tan. Hızlı çıkabilir Levante.
Juanfran.
Levante. Karaçay pas istedi.
Looking to receive the ball.
Karaçay'a çok güzel bir pas.
Break could be on.
Karaçay kontrol edemedi ancak Karaçay topu aldı. Karaçay. Karaçay geçemedi. Abi o bölgede bana bir pas atmadı.
Papakuli Diop.
Zamanında pas atmadılar, öyle oldu. Abi o bana mıydı?
Played in accurately. He goes alone.
Şimdi Jonatas. Jonatas. Jonatas Frank'ini geçti.
He's being hassled and harried here.
Omuz omuza mücadelede Aykut Karaca'ya geçti.
He plays it through.
Çok güzel bir orta. Karşıdan önce defans müdahale etti.
The defence is there to deal with it.
Abi orada güzel bir pas attılar. Ben de kafayı vursam. Tamam.
Well played. That got them out of trouble.
İçeriye güzel bir pas atması lazım. Şimdi Albasar. Hacı. Rodriguez'e doğru güzel bir top ancak geçmedi.
No, needed a better ball there. Papakuli Diop.
Abi orta. Çevir içeri. İçeride attım pasımı. Kimse yok. Çok hızlı.
Now a chance for a cross from the flank.
Yine doğru oradan bana topu atar mı? Çok hızlı gelmiş.
He was trying to make things happen there for his team, and it almost came off for him too.
Jonatas. Yoruldum ben şu an. Geçiyorum birazcık. Jonatas. Abi.
And a much-needed intervention that was too.
Corominas gelmedi.
Vintra.
Abi oradan güzel bir pas. Çok güzel bir pas ama çok hızlı.
Papakuli Diop.
Yetişemem.
Through into space it goes.
Ben genellikle defansın arkasına sarkıyorum. Ama çok hızlı arkasına.
Poor distribution from the keeper, that's a gift.
Şimdi Jonatas. Jonatas Karaçay'a geçti. Şimdi Adrian.
Adrian Gonzalez.
Pellegrini. Rodriguez. Jonatas.
Both sides fiercely contesting the ball.
Jonatas Karaçay araya girdi. Karaçay ayağını kaldı atıyorum avantaj geri.
Papakuli Diop. The idea was there, the execution wasn't.
Güzel bir pas olmadı şimdi Jonatas.
Slides it through. And he crosses it into the middle. Oh, good block. He was in the right place.
Abi bana, abi abi attım pasını. Geçti mi geçti, tamam. Çalım ne ya? Orada içeri at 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 at.
Only five minutes until the break now. And to call that wayward would be being kind.
Vuruş çok kötü. Güzel bir atak ancak vuruş son vuruş çok kötü. Bu maçta ikinci golümüzü atabilirdik. Ancak son vuruş çok kötü.
Oh, he's won it back straight from the goal kick.
Şimdi abi orada bana atacak mı? Rodriguez defansa müdahalesi Karaçay. Karaçay'dan güzel bir pas yetişemedi.
An important interception. Things were starting to look dangerous.
Albasar engellemeye çalıştım, engelleyemedim. Bir de arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Şuradaki kamera turunu nasıl topa, de, topa dönüştürürüz? Ben bunu aradım bulamadım. Bak canlı yayın topu veriyor. Dikey topu veriyor. Oyuncu kuş bakışı topa veriyor. Bir bakayım. Ama kuş bakışı çok uzakta. O da bana yapar. Abi benim bunu yüzde yüz değiştirmem lazım. Bir tek şu canlı yayın topu veriyor. Onu da ayarlayamıyorum. Yine şu yani. Aynen topa verdim lan. Nasıl oldu? Çok saçma.
The half-time whistle goes.
Çok saçma.
I'm sure they'll be very happy with their first half performance and the scoreline.
Ama yine de yaptım. Nasıl olduğunu, nasıl yaptığımı bilmeden yaptım.
They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
It's one nil, and we hope for more of the same in the second half.
İçeriye doldur abi. Vur abi, gelmedi. Abi keşke oyuncuyu alsam ya. Böyle de kötü. Oyuncu. Aynen. Abi oyuncuyu aldım yine.
Pumps it forward. The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
Ben çünkü buna alıştım. Abi abi vur abi. Tur abi.
And the defence gets it away.
İğrenç bir espri. Maşkoere, Jonatas. Jonatas Karaçay topu almaya çalışıyor. Karaçay ayak koydu. Karaçay'ın pası. Niye öyle bir hareket yaptı orada?
Piatti.
Yine de top bizde, boşver.
They'll do well to retain the ball.
Bindirme yaptım, bindirme.
Hits the ball.
Ve gol.
He scores!
İkinci gol. Aynen öyle. Atağı yaratan benim.
Two goals to the good, and they're set fair.
Golü atan Piatti. Keşke orada asisti ben yapsaydım. Ancak atağı ben yarattım. Orada topu ben çaldım. Güzel de bir paslaşma sonunda gol oldu. iki sıfır. Bu maçta çok iyi oynadım.
So it's now two without reply.
Yeah, we've seen it before that one nil can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
Şimdi Suarez. Adrian. Orada döndü Rodriguez. Rodriguez. Attı. Albasar. Albasar. Sol ben mi yaptım?
And he concedes a free kick.
Evet tamam ben yapmadım. Müsümetra. Sarı kart dedi. Bence çok saçma bir hareket. Bence sarı kartlık hareket değildi. O ne biçim paslık? Abi W'ye bastım. Nereye attın? O topu alıp telafi etmem lazım dediğim anda aldım.
Oh, good challenge, and he's got it back.
Çok kötü. Keşke o hareketi yapmasaydım. Rodriguez.
A stern challenge coming in.
Rodriguez çok güzel bir topu aldım. Oradan atsan, oradan atsan.
It's been launched forward.
Abi ikinci, üçüncü gol mü?
The keeper's got it.
Kaleci.
Some dangerous moments, but he was there to intervene.
Abi orada topu bana atsın. Atamadım. Şimdi Faj.
Adrian Gonzalez.
Adrian. Suarez. Suarez. Abi, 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 abi atıyordum.
It's been played long.
At, o ne biçim pas? Oyundan çıktım.
It went out of play. There's plenty of activity down by the touchline.
Aynen, yine de ben iyi oynadım.
Looks like we're going to get a substitution.
El Zahar girdi. Ben iyi oynadım.
Sissoko. He's looking to find his front men. It's behind for a goal kick.
Acaba kaç puan alacağım?
And the goal kick's gone straight to him.
Bu arada sömestr tatiliniz, yani sömestr tatiliyle ilgili konuşalım.
Looking to play on the break. The danger was there. He dealt with it well.
Ben sömestr tatilinde on beş gün bilgisayar oynayacağım. Her zamanki ben.
Trouble looming, but he's able to cut it out.
Yani bilgisayarın başından kalkmayacağım. Yani çoğu kişi de öyledir.
Piatti.
Benim gibidir. Abi adı üstünde tatil ne ödevi. Ödev vermeseler de çok tatlı olacaktı da maalesef verdiler. Abi tatilde de ödev mi verilir?
Juanfran. Elzar plays it to his right. Goal kick, I think.
Ne yaptın acaba sen?
Oh, I stand corrected.
Korner mi?
Aynen. Diop iyi orta aç. O ne biçim olsun?
And a header.
Vur abi.
Chance.
Tur abi. Üçüncü gol.
Oh, yet another goal.
Üçüncü gol. X metre. X metre bu maçın yıldızlarından biri.
They have a three-goal advantage, and that should be enough.
Bir gol bir asist yaptı. Belki ikinci golün asistini de o yapmıştır.
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
Evet. üç sıfır yetmiş sekizinci dakika.
I think he's a bit unlucky in that instance.
Ya bu maç farkı tam. Aynen.
We resume again.
Aynen öyle.
The score is three nil.
Dördüncü gol gelmedi. Hiç değilse bu maç bir gol attık.
Forward it goes.
Bayağı araya girdik.
Piatti.
Top çaldık.
He was well positioned.
İkinci golün atağını yarattık.
Good defending there.
Yani yüksek bir puan aldık.
Ah, good interception. Just what they needed.
Abi sekiz buçuk veya sekiz.
Clever ball. Looking to exploit the space.
Abi videolarla ilgili en sevmediğim şey şu.
Cleared by the defence.
Benim bildiğim bir kanal var.
Adrian Gonzalez.
Adamlar bir video atmadan bir video atmadan bin abone elde ediyorlar.
The ball goes through.
Biz otuz video atacağız neredeyse.
Time whistle within sight.
Sadece otuz abonemiz oluyor.
Lifts it through.
Sinir oluyorum abi.
That's it. After much consultation with his stopwatch, the referee has blown for time.
üç sıfır yendik. Sissoko hareket yapıyor. Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan?
We've seen some fantastic finishing from this team with real attacking class throughout.
Aynen. Maçın oyuncusu sekiz buçuk dediğim gibi sekiz buçuk puan.
Their opponents didn't stand a chance.
Çok iyi bir puan aldık.
I think some of the players are gonna be a bit sore after that.
Şuradan maç detaylarına da bakmak istiyorum.
There was so much passion and commitment out there. I can't remember anyone shirking a tackle.
Takım istatistikleri. yüzde elli üç yüzde kırk yedi Elche topa sahip olmuş.
My sincere thanks go to Jim Beglin for joining us, and that brings us to the end of this afternoon's match.
Ama Elche'nin sadece iki topu, iki şutu var. Hiçbir kaleyi bulmamış. Yani bu kadar. Neye bakacaktık? Atılan goller bastı. Birinci gol aynen. Aynen. üç metre iki bir gol iki asist. Çok iyi oynadı abi. İleri diyelim. Bu maçta da üç sıfırlık bir farkla yendik. Real Madrid bir sıfır yenmiş Valencia'yı. Barcelona üç sıfır Almeria'yı yenmiş. Atletico Madrid'de bir sıfır Celta de Vigo. Ligde dokuzuncu sıradayız. Lider Real Madrid. Averaj bir averaj. Abi dört maç olduk. İkisini ben oynadım. Bir tanesinde e, iki maçta da kadro dışında bırakıldım. Abi puanı hala yetmiş iki mi? Gücüm hala yetmiş iki. Ama yükselmek üzere. Öbür maçımız kimleymiş? Villarreal yine deplasman mücadelesi.
Ben şuradan gol krallığına da bakmak istiyorum. Birinci kim? E, ilk on birdeyiz öbür maçta. Neredeydi ya? Veri tabanı mı? Yok. Hı, tamam. Bunda da değil. Nerede lan? Veri tabanı mı? Heh, tamam. Müsabaka bilgisi. Aynen abi. Şuradan tüm liglere bakacağım. Arjantin Ligi'ne geç, Brezilya'ya geç. Heh. Spor Toto Süper Lig. Gol sıralaması. Musa Sow gol sıralamasını birinci. Tablo. Fenerbahçe birinci. Portekiz, Portekiz'i geç, Hollanda. Gol sıralaması. Castellanos. Tanımıyorum. Tablo. dört Reç. Şu an lider durumda. Fransa. Lig bir. Gol sıralaması. Diabate. Ve birinci de Paris Saint-Germain. Yani her zamanki gibi, düşündüğüm gibi. İspanya'da gol kralı Ronaldo'dur. Yok. Garcia. İkinci Bale ve Lionel Messi. Ronaldo'nun attığı gol iki. Benim attığım gol bir. Abi ilk golümü şeyden attım. İlk Sumetra'nın attığı gol iki. Ya ilk attığım golü hazırlık maçında attığım için Arda Turan bir gol atmış. Başka bakacağımız bir şey yok. Gol tabloya bak, tablo yine de bir bakalım. Aynen, birinci Real Madrid. Biz dokuzuncu sıradayız. İtalya gol sıralaması El Shaarawy. Abi El Shaarawy'yi çok seviyorum ben. Abi çok seviyorum. Ama yine de en sevdiğim futbolcu Gareth Bale. Roma birinciymiş. Şaşırttı. Juventus'u beklerdim ben. Ama daha dört maç oldu gerçi. İngiltere Ligi, Premier Lig. Gol sıralaması Adebayor. Bekle. Kapattım. Adebayor birinci. beş gol atmış. Şöyle ikinci. Ya, Men ya Chelsea birincidir veya Manchester City. Chelsea aynen. Manchester dokuzuncuymuş. Ya bakacağım başka bir şey yok. Şunlara da bir bakalım. Şampiyonlar Ligi gruplar.
Bir maç olmuş. Galatasaray ilk maçında üç bir yenilmiş Paris Saint-Germain'e. Yok. Ne olmuş lan? Attı gol, yedi gol. üç bir yenilmiş Paris Saint-Germain'e. Aynen. B grubu Manchester City, Athletic Club, Bayer Leverkusen, Napoli. Napoli ile Manchester, Manchester City tur atlar. Arsenal, Benfica, Fiorentina, Grasshopper, Zürich. Arsenal yani kesin tur atlar da Benfica ile Fiorentina kapışır. Barcelona, Helsinki, Zenit, Schalke. Barcelona ile Schalke tur atlar. Shakhtar Donetsk, Real Madrid, Doğaspor, Olympiakos. Doğaspor'u ben oluşturdum arkadaşlar. Ama Doğaspor güçlü yani. Güçlü bir takım oluşturdum. Real Madrid ve Doğaspor yükselir. Chelsea, Roma, Lille, Kopenhag. Chelsea ve Roma tur atlar. Porto, Bayern Münih, Atletico Madrid, Paprovistan midir nedir? Bayern Münih ve Atletico Madrid tur atlar. Juventus, Monaco, Monaco, Slovan Bratislava, Liverpool. Juventus'la Liverpool tur atlar. Pasa yani geriye döndük, başa döndük. Şuradan gol sıralamasına da bakmak istiyorum. Podolski üç gol atmış. Galatasaray'dan Pandev bir gol atmış. Evet, bakacağım başka bir şey yok. Ama şunda da bir bakayım. Real Madrid bir sıfır yenmiş. Evet, bugünkü PES iki bin on beş Futbol Yaşamı Efsane Olun bölümümüz de bitti. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.